Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok sevdiğim bir porselen ürünü anlatmak istiyorum. Arkadaşlar bu ürün Vitra'nın 120'ye 120 ölçüsünde porselen ürünü. Bu ürünü yer ve duvar olarak rahatlıkla kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bu üründe makro ölçüde diyebileceğimiz terrazoların yanı sıra yoğun renklerden oluşan birçok fon da mevcut. Burada K9 Kerajet Blue teknolojisiyle üretilen mat bir yüzeye parlak dokular verilerek oluşturulan bir terrazo çeşidini görüyorsunuz. Yani tek bir yüzeyde hem parlak hem de mat ürünleri kullanabiliyorsunuz ve bu da gerçekten çok keyifli. Mekanlarınızda farklı bir ürün istiyorsanız kesinlikle kullanabilirsiniz. Burada da size terrazo ürünün grisini göstermek istiyorum. Terrazo ürünlerin yanı sıra arkadaşlar fon olarak kullanabileceğimiz yine porselen yer ve duvar 120'ye 120 birçok yoğun rengi görebilirsiniz. Beyaz, sarı, okre dediğimiz taba renklerini, gri renklerini, haki, mavi, sarı renklerini bir arada kullanabileceğiniz gerçekten çok güzel bir seri. Arkadaşlar büyük ölçüdeki terrazonun yanı sıra mikro terrazo dediğimiz daha küçük damarlı terrazo desenlerini de görebiliyorsunuz. Yine iki renk var bu üründe de. Yoğun renklere sahip kesme taşları kullanabilirsiniz. Efektleri katmak için sarı, kırmızı, yeşil, mavi her ürünle rahatlıkla kullanabilirsiniz, birleştirebilirsiniz, alternatif kombinasyonlar yaratabilirsiniz. Hem küçük mekanlarınıza hem de büyük mekanlarınızda farklı bir ürün, canlı, kendinden emin bir ürün istiyorsanız kesinlikle bu renklerden, bu yoğun renklerden özgürce kullanabilirsiniz. Yoğun terrazoları kullanabilirsiniz. Asla bıkmadan, sıkılmadan kullanabileceğiniz bir ürün olacaktır. Ölçüsünün 120'ye 120 olması sizi endişe ettirmesin. Çünkü ustalarda mevcut kullanılan makinalarla bunlar rahatlıkla kesilebilir, şekillendirilebilir, alanınıza göre ölçülendirilebilir. Arkadaşlar hakiden sarıya, laciverte kadar, mikro ve makro terrazo diyeceğimiz ürünlere kadar birçok Alternatifi mevcut. Banyolarınıza kullanabilirsiniz, teraslar yapabilirsiniz, kış bahçesi yapabilirsiniz. Aynı zamanda kafe, restoran, otel lobisi gibi her alanda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yani siz bir porselen arıyorsanız, porselen ürün arıyorsanız ve farklı renklere ihtiyaç duyuyorsanız hem yer hem duvar, kesinlikle Vitra Resincrete serisini sizlere şiddetle tavsiye ederim. Özellikle mat ve parlak dokusu oluşu gerçekten harika.